Rami Sosyete Pazarı'ndayım. 19 Mayıs 2025 günlerden pazartesi arkadaşlar. Şöyle terlikler 80 TL diyor bakın. 39 numara diyor. Bu BRN yazanlardan var. Şöyle İtalya Pizza Kulesi var. Welcome to Italy diyor. İtalya'ya hoş geldiniz diyor. 37 numaraymış bunlar mesela. Crocs benzeri şöyle terlikler arıyorsanız 80 TL bedava. Zaten bunları bir sezon giyiyor. İki çifti 150'ymiş. İyi valla. Bir sezon giyeceksiniz zaten. Sonra atacaksınız, öyle düşünün. O yüzden gayet iyi. Şöyle moru var. Bunlardan var. İki çift 150 diyor bu arada şu anda. Yani eşinize, sevgilinize falan alabilirsiniz. 42 numara diyor. Erkek için olabilir. Ay düşüyorum ayağım. <laughs> Lemon diyor bu limonlu. 38 numaraymış mesela. Şöyle grisi falan var. Böylesi var. 80 TL, iki çift alırsanız 150 diyor akşam pazarı. Bu tarafta 150 TL'ye çocuk için spor ayakkabılar var bakın. 150 TL'ye böyle bir ayakkabıya çocuğunuzu almanıza imkan yok şu anda. Yine 150 TL'ye böyle plaj terliği var. Şöyle minik bebek için ayakkabılar var. Bebek ayakkabısı var bakın küçücük el kadar. Şöyle ayakkabılar var burada. 150 TL'ymiş burası bakın. Çocuk ayakkabıları 150 diyor. Şöyle modeller var. La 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 la. Vallahi güzelmiş. Şu erkek çocuk için de bakın. Şirin bebek için falan. Öyle arkadaşlar. Buraya geçiyorum. Kız çocuk için de şöyle var. Pembiş mesela Crocs 150 TL'ydi. Burası 80'di. Çifti 200 çifti 150 idi. Burada yine pijamacı var şöyle. Pijamalar da güzelmiş ayıcıklı mayıcıklı. Bunlar ne kadardı pijamalar? 150'ymiş bakın yazıyormuş. Teşekkürler. Uzun kol 200 değil mi? Uzun kol 200. Kısa kollar 150'ymiş. Pijama takımı arıyorsanız bakabilirsiniz. Burada makosenler 300 TL diyor bakın. Makosen ayakkabı arıyorsanız şöyle 300 TL. Loafer da deniyor bunlara. 300 TL iyi fiyat bence. Ben geçen gün denedim olmadı bana 40 ya. Bana 41 falan lazım herhalde. <laughs> Ayağıma olmuyor. Parmaklarım uzun ya. Ama fiyat iyi, 300 TL böyle bir şey için. Mağazalarda çok daha pahalı çünkü. Şuradaki terlikler de deri terlik diyor. 200 TL'ymiş. Yaklaşalım. Deri terlik 200 diyor şuraya. 200 iyiymiş. Böyle şeyler. Zara değil tabii bunlar da Zara yazıyor. 200 iyi fiyat. Devam edelim. Bunlar 300'dü. 300 makosen loafer. Burada yine züccaciye ürünleri var. Kavanozlar falan var. Şu kavanozları beğeniyorum bu arada. Kahverengi olanları özellikle güzel duruyor. Bunlar ne kadardı?
35'miş tanesi. Şöyle büyükleri de var. Şu muz lifinden olan tepsilere bayılıyorum arkadaşlar. Bunun şu an toplantılar için fiyat soramıyorum. Keşke üzerine fiyat yazsalarmış. Bu tepsi diyorum. Sepetler çok güzel oluyor. Bakın çeşit çeşit var. Şu muz lifi olanlar geniş geniş oluyor. Bunlar jüt diye geçiyor daha çok. Hasır sepet falan diye geçiyor. Bu ne kadar acaba? Şunu sorayım. 250'ymiş bu. Çok güzel gerçekten. Bayıldım. Yeni evim yapıldığı zaman alacağım. Aa, bu da güzelmiş. Bunların içine mum falan da koyuyorlar. Ayna koyuyorlar böyle bir şeyler düzenleyip. Yani tepsi olarak kullanmayıp dekoratif olarak da kullanıyorlar. Bu tepsi de güzel mesela. Kaktüs desenli kocaman böyle geniş bir aileniz varsa ya da bütün kahvaltılıkları aynı anda tek seferde masaya götürmek istiyorsanız güzel olabilir. Bir de şöyle kaseler var bakın. Salata kasesi. Bunlar ne kadardı? 100. 100 TL'ymiş bunlar da. Şöyle sunumluklar var. Bunlar ikili mi satılıyor? Yok değil. Ayrı ayrıymış. Şöyle kuşlu bakın. Çok tatlıymış. Tepsi niyetine de kullanılabilir. Böyle iki kişilik kahve fincanı götürürken falan da kullanılabilir. Bunlar da çok tatlıymış. Şöyle silikon kaşıklardan falan var. Küçüklerinden var. Eyvah, araba geliyor arkadan. Aa! Şunlar da yine böyle yağ ve yumurta sürmek için böyle silikon kaşıklar var. Şöyle bunlar ahşap herhalde. Şimşir mi yoksa? Şimşir galiba. Kaşıklardan var. Şu kablo tutuculardan var. Fırın tutacaklarından var. Şöyle fırından sıcak bir şey çıkarırken. Pratik un eleği diyor. Onlardan var. Aa, şu maşalardan istiyordum ben. Burada ne kadar acaba? Böyle et falan çevirirken tavayı çizmesin diye silikon bunlar. Siyah da var bakın. Bu maşalar ne kadar? Ha, 100 mü? 100 TL'ymiş. Alsam mı acaba ya?
Ne kadar bunlar?
Bunlar 75'miş kepçeler. 100 TL'ye bunu alsam mı? Bana böyle bir şey lazım. Alayım mı acaba? Alayım ya ben bundan. Hep istiyorum çünkü her seferinde. Şöyle Solingen'in neymiş bu? Ne kırıyormuş? Sarımsak falan eziyormuş. Sarımsak eziciymiş bu. Şöyle. Bunu alayım. Şöyle tel fırça var. Bu pratik un eleği diyor. Pudra şekeri falan serperken de kullanıyorlar böyle tatlıların üzerine. Bunu eleyerek koymak için ayrıca. Ve magnetlerden var. Süzgeçlerden var. Bitki çayı bilmem ne içenler için. Bu da lavabo yok. Bu da şey. Tüm demliklere uyar diyor. Bu da paslanmaz çay süzgeci diyor. Şöyle küçük rendelerden var. Sarımsak ya da peynir falan rendeliyorlar bunlarla. Şöyle baharat maharat alırken kullanılan kaşıklardan var. Bu porselen kaşık diye geçiyor. Bunlar ahşap mı? Ahşap gibi hafif.
Bu da lavabo süzgeci. Şöyle lavaboya koyuyorsunuz bakın. 7,5 santimmiş. Solingen'in bıçakları var. Tanesi 35 diyor. Bunların tanesi 100 TL'ymiş. Solingen bıçaklar. Made in Germany diyor. Almanya'da üretilmiş. Solingen diyor. Şunlardan var. Şöyle çırpıcılar falan var. Şöyle şeyler var. Bu da kızartma yaparken kullanmak için. Burada bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoyu açacağım biraz daha. Şu silikon maşadan satın alacağım buradan. Görüşmek üzere. Ha, şunu da fiyatını söyleyeyim. Bunlar ne kadar? Ben de merak ettim. 100 TL'ymiş şu biraz önce gösterdiğim sunumluklar. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.